Eyşan.
O gece bana geldi işte. Ben reddedince delirdi, çıldırdı. Göreceksin dedi, çok zengin olacağım. Pişman olacaksın. Sonra yapacaktım ama hemen şimdi yapacağım dedi.
Eyşan! Eyşan!
Özür dilerim. Özür dilerim Ömer.
Gereği düşünüldü. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Ömer Uçar'a açtığı, İstanbul 9. Ağır Ceza Mahkemesi'nin baktığı dava sonuçlandırılmıştır. Türk Ceza Kanunu'nun 83. ve 92. maddeleri gereği 30 yıldan aşağı infaz edilmemek üzere davalı Ömer Uçar, silahlı soygun ve taammüden adam öldürme suçlarından ağırlaştırılmış müebbet cezasına mahkum edildi.